Selamlar. Bugün birazcık üzgünüm çünkü dün bir arkadaşım sayesinde Sospala Tospik adında YouTube hesabının onu da aşağı bırakacağım. Bu YouTube kurallarında on iki ay içinde bin abone ve dört bin saat izlenme olması gerektiğini öğrendim. Ben bu kanalı iki bin on altı yılında açtığım gözüktüğü için, açtı, açtım gözüktüğü için değil. Ne denir ona? <laughs> Açtığım için yani şu an bin aboneyi dört bin saati geçmiş olsam bile bu hesaptan para, maddi bir kazanç sağlayamayacağım büyük ihtimal. Ya da bilmiyorum aslında, bu konuda çok kargaşalar var işte. Bazıları sağlayabilirsin diyor, bazıları sağlayamazsın. Bunu aslında deneyip göreceğiz. Bu kanaldan devam edeceğim tabii ki ama böyle bir şeyi olduğu için başka kanal açma açmayı da düşündüm ve açtım. O kanalımı da aşağı bırakırım. Adı Beyza Nur. Kendi adımı açmış oldum. Öyle artık iki kanaldayım. Yani iki kanalda aklımdaki videoları yürütmeyi düşünüyorum. Oraya da beklerim. Bu kanalda da daha farklı içeriklerle tabii ki birlikte olacağız. Artık bu şekilde devam edecek. Tabii ki bu, bu kanaldan devam edebilirdim ama biliyorsunuz ki herkes maddi imkan kazanmak ister bu hayatta. Maddi imkan kazandıkça videoların kalitesi de artar. Ben böyle düşündüğüm için diğer kanalda açma gereğinde bulundum. Bu kanalda ücretsiz olarak işte birlikte kitap okumalar, birlikte ders çalışmalar da ileriki zamanlarda reklamsız bu arada, ücretsiz değil pardon, <laughs> gerçekleştirebiliriz. Bu şekilde düşünüyorum. Diğer kanalıma da bekliyorum. Bu da böyle bir bilgilendirici video olsun. YouTube kanalı olan arkadaşlar, para kazanmak istiyorsanız bu kurala dikkat edin derim. Ben araştırdım, arkadaşlara sordum. Ya herkes bu konuda net değil. O yüzden ben de başka kanal açma gereğinde de bulundum. Orayı da beklerim. Şimdi kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere.